E, çocukluğumdan beri var. Muhabbet kuşu olsun, güvercin olsun. Yani çocukluğumdan beri besliyorum. E, muhabbet kuşlarını da daha çok seviyorum. Hem evde bakabiliyoruz o yüzden. E, çocukluktan beri evde konuşturuyordum kuşları. E, yavru alıyordum, konuşturuyordum. Ondan sonra üretmeye başladım. Çift almaya başladım. O şekilde geliştirdim. Muhabbet kuşları daha cana yakın olur. E, ilgilendiğiniz zaman konuşurlar. Yani size arkadaş olurlar. Bu şekilde. Normalde e, kökeni Avustralya'ya dayanır. Doğa kuşudur. E, zamanla insana uyum sağlamışlar. E, şu an zaten herkesin bildiği gibi günümüzde e, herkes evinde besliyor genelde. Muhabbet kuşunu tercih ediyorlar. E, burada bir normal muhabbet kuşu var. E, bir de jumbo ve şov dediğimiz kuşlar var. E, normal muhabbet kuşlarının bakımı daha kolay. Ama jumbo ve şov dediğimiz cinsler daha böyle zor, çok daha nazlı, ilgi istiyorlar. Yani çok daha iyi bakmanız gerekiyor. Yani şöyle bir deyişle çocuğunuz gibi ilgilenmeniz gerekiyor. O yüzden e, günümün çoğunu burada geçiriyorum. Onları kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntısı var mı, yok mu? Yani bu işte gözlem çok önemli çünkü. Yani bu şekilde. Kuşlar e, bulunduğu ortama göre tüylerini ona göre diziyorlar zaten. E, on derecenin altına düşürmüyorum ben sıcaklığı. Doğal, doğal ortamda bakmaya çalışıyorum. Çünkü ısıtıcı kullandığın zaman onun da bir zararı oluyor. Çünkü nem ayarını da ayarlamak gerekiyor. Nem de önemli kuşlarda. Bunun için zaten cihazım var. Nemi, sıcaklığı ölçüyor. on derecenin altına düşürmedikten sonra sıkıntı olmuyor. Kuşları e, üretime başlamadan önce ona göre ayarlamamız gerekiyor sıcaklığını. Ondan sonra sıkıntı olmuyor. Yani çok, sadece sıcaklık farkı çok oynamaması gerekiyor. O zaman kuşlar tüye giriyor.
Normalde ben kickbox antrenörüyüm. Bu işi yapıyorum normalde. Ee, diğer bir hobim de e, kuşlarla ilgileniyorum. Yani kuşları çocukluktan beri seviyorum zaten. Normalde elli altmış tane falandı. Pandemide, pandemiden dolayı kurslarımız kapandı bizim kickbox antrenörü olduğum için hani. E, ben de kuşlara yoğunlaştım. Kuşlar da yüzün üzerine ulaştı şu anda. İçeriye kesinlikle e, galoşsuz ve maskesiz kabul etmiyorum kimseyi. Çünkü e, temizliğe, hijyene çok dikkat ediyorum bu yüzden. E, bunlar zaman ayarlı saat. Gece kuşlar e, korkmasın diye burada gece lambası devreye giriyor. Gündüz normal ışık yanıyor. Gece kapanıyor. Sonra gece lambası devreye giriyor. Kuşlar loş bir ortamda yine e, korkmamaları için gece lambası devreye giriyor.